Sevgili arkadaşlarım selamlar. Deniz Hoca TV'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya başlamadan önce sizden ricam kanala abone olup videoyu beğenmeniz ve mümkünse yorum yapmanız. Arkadaşlar köklü sayılarla alakalı sınavda gelebilecek soru tarzlarıyla ilgili videomuza hoş geldiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar burada hani özellik sayısı fazla olduğu için özellikleri soruların içerisinde anlatacağım. Tamam mı? Şimdi ilk soruda mesela ifadesinin en küçük değerini, ifadeyi en küçük yapan değer diyor arkadaşlar. Tamam mı? İfadeyi en küçük yapan x pozitif değeri için x eksi 3 bölü 10 değeri kaçtır? Bir kere şunu bilelim. Eğer kök kuvvetiniz çiftse kökün içindeki sayı büyük eşit 0 olmak zorundadır. Tamam mı? Dolayısıyla kök kuvveti yazılmadığı zaman 2'dir. Bu ifadenin en küçük değeri arkadaşlar nedir? 0'dır. Bu da kökün içindeki sayının 0 olacağı anlamına gelir. Bu durumda arkadaşlar mutlak değer x eksi 5 eşittir 8. Evet, mutlak değeri henüz işlemedik ama mutlak değerli bir denklemin bir artı bir eksi açıldığını hatırladığınızı düşünüyorum. Dolayısıyla x eksi 5 8 olabilir. X eksi 5 arkadaşlar eksi 8 olabilir. Bu durumda x 13 olabilir, x eksi 3 olabilir. Ve pozitif x tam sayısı dediği için 13'ü alacağım sevgili arkadaşlar. Yerine yazacağım. 13 eksi 3 bölü 10 değerimde 10 bölü 10'dan sorumun cevabı 1 gelecektir. Bak bir özellik hatırladık. Nedir? Kök kuvveti çiftse kök içi büyük eşit 0'dır. Doğru mu? İkinci sorumuz köklü sayılarda 4 işlemle alakalı. Arkadaşlar paydaları 36'da eşitleyebilirsiniz. Şunu 4 ile, şunu 12 ile, şunu da 9 ile eşitlediğiniz zaman payda 36 gelir. Bakın 4 eksi 12 artı 9 değil mi? Yani kök içerisinde 13'ten 12 çıktınız. 1 bölü 36 cevabınız 1 bölü 6'dır. Şimdi bu tür bir soruda eğer sayılar biraz büyükse payda eşitleme şansınız olmayabilir arkadaşlar. Dolayısıyla hemen size ikinci yolu anlatayım. Bakın bu aslında 1 bölü 3 eksi 1 bölü 2'nin arkadaşlar karesinin açılımıdır. Bakın birincinin karesi çarpımların iki katı 1 bölü 3'ü verecek. İkincinin karesi de 1 bölü 4'ü verecektir. Tamam mı? O zaman bu dışarıya mutlak değer 1 bölü 3 eksi 1 bölü 2 olarak çıkar. Bunu 2 ile bunu da 3 ile eşitlersek cevabımız 1 bölü 6 olarak gelecektir. Yani eksi 1 bölü 6 mutlak değer dışına 1 bölü 6 olarak çıkıyor. Demek ki bir özellik daha hatırlıyoruz. 2n'inci kökten x üzeri 2n dışarıya arkadaşlar mutlak değer x olarak çıkıyordu. Çift kuvvet mutlak değer çıkış gerektirirdi. Unutmayınız.
Soru 3. Bir 4 işlem sorusu arkadaşlar. 25 kök dışına 5 olarak çıkar. Eksi küp kök 27. 27 3'ün küpüdür. Dışarıya 3 olarak çıktı. Eksi 8 eksi 2'nin küpüdür. Dışarıya eksi 2 olarak çıktı. Artı şu bakın artı 2'dir. Çünkü az önce de söyledim. Bu mutlak değer olarak çıkar. Başka bir deyişle eksi 2'nin dördüncü kuvveti zaten artı 2'nin dördüncü kuvvetine dönüştüğü için 2 olarak çıktı. Şuradan 2'ler gider. 5 eksi 3 işte 2. Bursa seçeneği sorumuzun cevabıdır. Soru 4. Arkadaşlar ondalık sayıların köklü sayıyla kullanılışı sıkça sorulan sorulardandır. Bakın bu 25 bölü 100. Bu 49 bölü 100. Şu 64 bölü 100. Şu ise 36 bölü 100'dür. Eşittir dedim. 25 bölü 100 5 bölü 10 olarak çıkar. 49 7 bölü 10 olarak çıkar. 8 bölü 10 bu da 6 bölü 10'dur. Değil mi? Şimdi yukarısı topladığınız zaman arkadaşlar 12 bölü 10'dur. Bunu aynen yazdım. Aşağısı arkadaşlar 2 bölü 10'dur. Bunu da ters çevirip çarptım. Bakın onlar gider. 12 bölü 2'den de 6. C seçeneği sorunuzun cevabıdır. Beşinci soru. Sevgili arkadaşlar, köklü sayılarda genişletme diye bir özellik vardır. Bakın, genişletme özelliği. Eğer n'inci dereceden x üzeri m gibi bir köklü sayınızı genişletmek istiyorsanız kök kuvvetini bir k sayısıyla diyelim ki kök kuvvetiniz çarptınız. Aynı k sayısıyla sayının üstünü çarpabiliyorsunuz. Amaç burada köklü sayılarda çarpma işlemi yaparken arkadaşlar kök kuvvetlerinin eşit olması gerekir. Dolayısıyla bakın ilk ifadeniz küp kök 2 üzeri 1'dir. İkincisi 6. dereceden kök 4 2'nin karesidir. Çarpı burası da 2. dereceden kök 2'nin küpüdür. Eşittir 4 çarpı, hatta 4'ü de şöyle yazabiliriz. 2'nin karesi üstünde de x bölü 12 var. Doğru mu? Şimdi ben bu anlattığım özelliğe göre arkadaşlar şu kök kuvvetini 2 ile çarpsam şunu 2 ile çarpacağım. Bu zaten 6. Şunu 3 ile çarpsam şunu da 3 ile çarpacağım. O zaman bu 6. kökten 2'nin karesi oldu. Bu 6. kökten 2'nin karesi zaten. Şu da 6. kökten 2 üzeri kaç oldu? 9 oldu. Bu tarafta 2 üzeri üstte üstü çarparsanız 2x bölü 12 yapar. Biraz aşağıya indiriyorum. Bakın şunlar artık kök dereceleri eşit olduğu için tek çatı altında çarpılabilirler. 2'nin karesi, 2'nin karesi 2 üzeri 9. Sağ tarafta arkadaşlar 2 üzeri şunlar gider x bölü 6'dır. Şimdi bakın 6. kökten burada tabanı eşit olan üslü sayıların kuvvetleri toplanır 13 olur. Eşittir 2 üzeri x bölü 6. Nasıl ki arkadaşlar az önce bir genişletme özelliği verdiysek bir de şöyle bir özelliğimiz vardı. N'inci dereceden x üzeri m köklü sayıyı üslü sayıyı çevirme m bölü n olarak yazmak demekti. Doğru mu? Bunu da hatırlıyorsunuz. Şimdi bu anlamda ben şurayı bak 2 üzeri 13 bölü 6 olarak yazarsam sağ taraf 2 üzeri x bölü 6'dır. İşte tabanı eşit olan sayıların kuvvetleri eşittir. 13 bölü 6 ile x bölü 6 eşitse arkadaşlar buradan da x değeri kaç gelmiş olur? 6. A seçeneği sorumuzun cevabı gelmiş olacaktır. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Olay bu. Şimdi 6 mı? Pardon, kaç geldi? 13 gelmiş olacaktır. Öyle değil mi? 6'lar sadeleşti. Kaç kaldı? 13 kalmış oldu. Anlaştık mı? Tamamız. Evet. Soru o kadar uzun ki arkadaşlar. Sonuna gelene kadar insanın başı dönüyor. Evet, soru 6. Arkadaşlar şimdi üslü denklemlerle alakalı çeşitli yöntemler var. İşte tabanlar eşitse üstler eşittir. Üstler şöyleyse tabanlar böyledir. İşte oranlama vardır vesaire. Bir sürü çeşitten bahsediyorsunuz ama köklü sayılarda denklem sorusu gördünüz mü? Kökten kurtulmak için her iki tarafın karesini alıyorsunuz. Tamam mı? Yani şurada ben her iki tarafın arkadaşlar karesini alsam bak bu kare kökü götürüyor. Ne kalıyor buradan? 6 kök x artı 13 eşittir. Sağ tarafta birincinin karesi x. Çarpımların iki katı bak 2 çarpı kök x çarpı 3 artı ikincinin karesi de 9. Öyle değil mi? Yani 6 kök x artı 13 eşittir. X artı 6 kök x artı 9 oldu. Bakın 6 kök x'ler sadeleşti. 9'u da eşitliğin sol tarafına atarsam x değeri kaç gelir? 4 gelmiş olur. Tamam mıyız arkadaşlar? Evet, 7. soru. Aynı soru, yani aynı tip soru arkadaşlar. Kökten kurtulmanın yolu kare almaktır. Bakın birincinin karesi kök a'nın karesi a. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 2 kök a kök b. İkincinin karesi de b. Sağ tarafta ise kök komple kareye götürüyor. Buna dikkat edin. Ayrı ayrıysa yani ne diyelim? İki kare toplamı değil mi? Yani iki ifadenin karesinin açılımı ya da farkının açılımını alıyorsunuz. Ama tam bir kök varsa kare kökü götürüyor arkadaşlar. Ve sağ tarafta ne kalıyor sadece? A artı B eksi 3 kaldı. Bakın A'lar B'ler gitti. Buradan ne kaldı? Eksi 2 kök AB kaldı eşittir. Eksi 3. Doğru mu? Buradan arkadaşlar her iki tarafı eksi 2'ye bölersem bunlar gider.
Kök AB eşittir 3 bölü 2 kalır. Son olarak yine sizden A çarpı B isteniyor. Bak tekrar kare alıyorsun. Bu da A çarpı B eşittir 9 bölü 4 Denizli seçeneği gelmiş oldu. Tamam mıyız? Yani tam kare toplamı ya da tam kare farkının açılımını yapıyorsun bir taraftan. Diğer tarafta da topyekün bir kök varsa kuvvet zaten kökü direkt yok ediyor. Sen direkt içerideki sayıya sahip oluyorsun. Şimdi çarpanlara ayırmada da söylemiştim arkadaşlar. Eşlenik kavramı artılı ifadelerin eşleniği eksi, eksinin eşleniği artıdır. Mesela bu soruda şunun eşleniği 2 eksi kök 2'dir. Bunun eşleniği de 2 artı kök 2'dir. Şimdi bununla çarparsanız arkadaşlar yukarıda bakın 6 bölü aşağısı, yani 6 parantezinde orayı da yazayım. 2 eksi kök 2 aşağısı da 2 kere 2 4 eksi 2 kalır. Artı burası 6 parantezinde 2 artı kök 2 aşağısı da arkadaşlar 4 eksi 2 kalır. Şimdi bakın şu her ikisinde de payda da arkadaşlar 2 geliyor, doğru mu? 2 geliyorsa o zaman ben şu 6'yı 2'ye bölerim. Burada ne kalır sadece? 3 kalır. 2 eksi kök 2 parantezi. Yine 6'yı 2'ye böldüm. 3 kaldı. 3 parantezinde 2 artı kök 2 oldu. Yani sadeleşmeleri yapıp yazdım. Şimdi paranteze dağıtıyorum. 6 eksi 3 kök 2, 6 artı 3 kök 2. Ne oldu? 3 kök 2'ler de gitti. 12 sorumuzun cevabıdır. Tamam mı sevgili arkadaşlarım? Bakın direkt çıkacak soru. Yani çıkmış soru demiyorum bak. Yine 9 aynı şekilde. ÖSYM tarzı sorular. Arkadaşlar bunun eşleniği kök 3 artı kök 2'dir. Bunun eşleniği de kendisidir. Tamam mı? Kök 6'dır. Şimdi yine aynı şekilde çarpıyorum. Aynı şekilde çarptığım zaman bakın yukarıda zaten kök 3 artı kök 2 var. Sen bunu kök 3 artı kök 2 ile çarparsan bu kök 3 artı kök 2'nin karesi olur. Doğru mu? Aşağıda da kök 3 ile kök 3'ün çarpımından 3 eksi 2'lerden de 2 geldi. Burası da arkadaşlar 6 kök 6 bölü 6 olur. Bakın şimdi burası zaten 1. Şunlar da gitti. İkinci kısımdan kök 6 geldi. Payda da yok. Dümdüz yazıyorum. Şimdi birincinin karesi 3. Çarpımların iki katı 2 kök 6. İkincinin karesi de 2. Ne oldu burası? 5 oldu. 2 kök 6'dan da kök 6 çıkardım. Artı kök 6. Bursa seçeneği sorumun cevabıdır. Bu kadar. 10. soru. Arkadaşlar köklü eşlenik ve denklem içeren sorular bir süre ÖSYM'nin favorisiydi. Umarım öyle olmaya devam eder. Çünkü çok rahat çözebileceksiniz. Bakın burada 16 4 olarak çıktı. 4 kök x eşittir 5. O zaman ben şunun paydasını 4 ile eşitliyorum. Bak 4 kere 2 8 bölü 4 kök x eksi 3 bölü 4 kök x eşittir 5. Bakın arkadaşlar. Şimdi paydaları eşit olduğu için tek payda altında topluyorum. 5 bölü 4 kök x eşittir. Sağ tarafta arkadaşlar 5 bölü 1'dir. Ne yaparız burada? Sadeleşme yaparız. Şu 5'ler gider zaten. Buralarda 1 kaldı. İçler dışlar yapalım. 4 kök x eşittir 1'dir. Arkadaşlar kök x eşittir 1 bölü 4'tür. Peki. Şimdi kök x 1 bölü 4 ise arkadaşlar x kaçtır? Onu hesaplayacağız. Her iki tarafın karesini alırsanız x arkadaşlar 1 bölü 16 gelir. Bizden istenen ifadeye dikkat edin kıymetli arkadaşlar. Dördüncü dereceden bak x dediğin 1 bölü 16 ya. Şimdi 16 ne olarak çıktı dışarı? 1 bölü 2. Çünkü 2'nin dördüncü kuvvetidir. Dördüncü kuvvet dördüncü kökle sadeleşir. 1 bölü 2 olarak çıkar. Hatta şöyle bile yazabilirsiniz. Bakın bu 1 bölü 2'nin dördüncü kuvveti arkadaşlar. Getir buraya öyle yaz. Daha rahat edersin. Tamam mı? 1 bölü 2'nin dördüncü kuvveti. İşte bu. Dördüncü kuvvet kökle gider dışarıya 1 bölü 2 olarak çıkar. Bursa seçeneği cevaptır. Anlaştık. Süper. Devam edelim. 11. Arkadaşlar kök dereceleri eşit olduğu sürece yani karekök olmasına gerek yok. Küp kök, 10. kök fark etmiyor. Tek çatı altında yazabiliyorsunuz çarpma işlemini. O zaman bunu ben küp kök çatısı altında bak karekök 126 artı 1 çarpı karekök 126 eksi 1 olarak yazarım. O zaman burası küp kökten bakın bir eşlenik geldi öyle değil mi? Şimdi kök a eksi 1 kök a artı 1. O zaman bu kök 126 kök 126'nın çarpımı 126'dır. Eksi 1 ile artı 1'in çarpımı da 1'dir. Arkadaşlar küp kök 125. Peki küp kök 125 5'in küpüdür. Bu da dışarıya 5 olarak çıkacaktır. Anlaştık? Güzel. Soru 12. Benzer bir soru. Parçalama yapacağız arkadaşlar. Bakın. Şimdi bunu kök x bölü kök 2 olarak yazalım. Şunu kök x bölü 2 kök 2 olarak yazalım. Şunu da kök x bölü çünkü 8 4 kere 2'dir. 4 dışarıya 2 olarak çıkar. 32 de 16 çarpı 2'dir. Bu da 4 kök 2 arkadaşlar. Eşittir 14. Bak şunun paydasını 4 ile şunu da 2 ile eşitle. Ne gelir yukarısı toplam? Şimdi 4 kök x buradan geldi. 2 kök x buradan geldi. Kök x bu da 4 kök 2 oldu. Eşittir 14. Şimdi yukarıyı toplayın. 4, 6, 7 kök x bölü 4 kök 2 eşit 14. Bu da 14 bölü 1 arkadaşlar. Öyle değil mi?
7 ile 14 giderse ne kalır? 2 kalır. İçler dışlar yapalım. O zaman 4 kök x eşittir. 4 kök 2 ile 2'yi çarparsanız 8 kök 2 olur. Kıymetli arkadaşlar, bu aşamada yapacağım şey her iki tarafın yine karesini almaktır. Tamam mı? Bak kare aldığım zaman x eşittir. 8'in karesi 64 çarpı kök 2'nin karesi 2. O da 128. Edirne seçeneği cevabımızdır. Tamam. Biraz uzun olabiliyor bu sorular ama çözülüyor sonuçta arkadaşlar. Bakın az önce bir şeyden bahsetmiştim. Hani böyle kökün tamamında olması ya da ayrı ayrı olması fark ediyor. Yine aynı soru tipiyle karşı karşıyasınız. Bakın şimdi içler dışlar çarpımı yaptığım zaman bak kök x artı 4 ile kök x eksi 4'ü çarpacağım. Diğer taraftan kök x artı kök 3 çarpı kök x eksi kök 3. Şimdi bir tarafı Anya, bir tarafı Konya. Bak bunlar total kökler tek çatı altında çarpılır. Ne olur bu? X kare eksi 16 olur. Öyle değil mi? 2 kare farkı. Şunlar ise zaten 2 kare farkıdır. Kök x kök x'ten x gelir, eksi 3 gelir. Buna çok dikkat edelim. Tamam mı arkadaşlar? Yani kök eğer topyekün bir kökse çatı altına topluyorsun. Ayrı ayrıysa 2 kare farkı ya da tam kare neyse onu uyguluyorsun. Şimdi yine her iki tarafın karesini alacağım kökten kurtulmak için. Buradan kare alınca bu kökü yok etti. Burası x kare eksi 16 kaldı. Sağ tarafta yine açılım yapıyorum. Birincinin karesi x kare. Çarpımların iki katı 6x, ikincinin karesi 9 değil mi? Bak x kareler gitti. 6x'i sol tarafa aldım. Artı olarak geçti. 16'yı sağ tarafa attım. 9'la topladım. 25. X eşittir 25 bölü 6 sorumun cevabıdır kıymetli arkadaşlar. Tamam mıyız? Devam ediyoruz. Soru 14. Arkadaşlar bir özelliğe haiz olmanız gerekiyor bu sorunun çözümü için. Bakın şöyle ki kök içerisinde şurası x artı ya da eksi 2 kök y ise. Eğer arkadaşlar burada şu sayıyı a çarpı b diye iki sayıya ayırdınız. Eğer bu da a artı b olarak geliyorsa o zaman bu kök a artı ya da eksi kök b'dir. Burada a büyük b olacak çünkü önce büyük sayı yazılır. Artı da önemli değil de eksi de kökten sayı negatif çıkmayacağı için önce büyük sayı yazmalısınız. Peki bu şartlarda 12 nedir? 4 kere 3 mü? Peki 7 4 artı 3'ü veriyor mu? Veriyor. Çok güzel. O zaman x eşittir kök 4 artı kök 3'tür. Yani 2 artı kök 3'tür. Y'ye bakıyorum.
3 sayısı 3 kere 1'dir. Toplamları 4'ü veriyor değil mi? O zaman bu da kök 3 eksi kök 1'dir. Yani kök 3 eksi 1'dir. Peki x eksi y diyor arkadaşlar. X'i aldım. 2 artı kök 3 eksi y'yi aldım. Kök 3 eksi 1. O zaman bu 2 artı kök 3. Eksiyi dağıtırsak arkadaşlar bakın artı 1 oluyor değil mi? Eksi kök 3 artı 1. Kök 3'ler gider. 2 1 daha 3. Cevabımız arkadaşlar A seçeneği gelmiş oldu. Tamam mı? Şimdi özelliği öğrendiniz. Güzel. Geldik buraya. Özelliği uygulayabiliyor muyuz? Bakıyorum. Hayır. Arkadaşlar eğer özelliği uygulayamıyorsak kuralın şartı şu. Bakın şurada kök 2, yani orada 2 olmak zorunda kökün içinde. O zaman ben bu 2'yi elde etmek için arkadaşlar şunu yapıyorum. Bak. Kök 2 ile çarpıp kök 2'ye bölüyorum. Bu ayrı, bu ayrı bir şey. İkisine de aynı şeyi yapıyorum. O zaman ne oluyor yukarısı? Bak. 2'yi içeriye dağıttığın zaman 2 kere 3 6 eksi 2 kök 5 değil mi? Bölü kök 2 oldu. Aynısı diğerinde de var. Kök 6 artı 2 kök 5 bölü kök 2 ile çarpıp kök 2'ye böldünüz değil mi? Şimdi özellik uygulanabilir oldu. Dikkat edin. Bak burada 5 5 kere 1'dir. Toplamda 6'yı veriyor değil mi? O zaman bu kök 5 eksi kök 1 oldu. Artı bu da aynı şekilde 5 kere 1 toplamı 6'yı veriyor. Bu da kök 5 artı kök 1 oldu. Bölü kök 2. Paydaları eşit olduğu için tek payda altında yazdım. Tamam mı? Şimdi kök 1'ler gidiyor. Kök 5 kök 5 ne yaptı arkadaşlar? 2 kök 5 bölü kök 2. Son olarak şunu kök 2 ile genişletiyorum. Ve ne geliyor sevgili arkadaşlarım? 2 kök 10 bölü 2 geldi. Doğru mu? Şunlar da gitti. Cevabımız kök 10 Bursa seçeneği gelmiş oldu. Tamam mıyız? Demek ki bu geçmişte 2014'tü yanlış hatırlamıyorsam KPSS'de bu kök 2'nin olmadığı hali sordular. Yani ÖSYM'nin geçmişi çok da temiz değil arkadaşlar sicili. Bunu bile sormuşlar geçmişte. O yüzden bilelim. Ha, nereden anlayacağız hocam kök 2? Arkadaşlar kural 2 istiyor. Yani başka bir soruda sen kök 3 ile çarpmıyorsun. Anlaşıldı mı? O yüzden her zaman aynı şeyi yapacaksınız. Kök 2 ile çarpıp kök 2'ye böleceksiniz. Bakın aynısı burada da var soru tipi olarak. Şimdi 6 3 kere 2'dir. Toplam 5'i veriyor. O zaman bu kök 3 artı kök 2'dir değil mi? Bu cepte. Eksi şu 2 kere 1'dir. Toplamı 3'ü veriyor. O zaman bu da kök 2 artı kök 1'dir. Aşağıda da neyim var? Kök 3 artı 1'im var. Doğru mu? Şimdi bunu açıyorum arkadaşlar.
Yukarısı ne geliyor? Bak kök 3 artı kök 2 eksi kök 2 eksi 1. Aşağısı da kök 3 artı 1. Şimdi zaten şu kök 1 1 olduğu için eksi 1 olarak yazdım. Burada arkadaşlarım kök 2'ler gidiyor. Yukarıda kök 3 eksi 1 kaldı. Aşağıda da kök 3 artı 1 var. İşte sevilmeyen soru. Yani sınavda çıkacak soru açıkçası arkadaşlar. O zaman bunu eşleniği olan kök 3 eksi 1 ile çarparım. Şimdi yukarıda zaten kök 3 eksi 1 var. Bir de sen çarptın. Kök 3 eksi 1 ile kök 3 eksi 1'in çarpımı kök 3 eksi 1'in karesidir değil mi? Aşağıya da kök 3 ile kök 3'ün çarpımından 3, birlerden de 1 geldi. O zaman arkadaşlar birincinin karesi 3. Çarpımların iki katı 2 kök 3 değil mi? İkincinin karesi de 1. Aşağısı da 2 geliyor. O zaman burası 3 1 daha 4 eksi 2 kök 3 bölü 2. Arkadaşlar 2 parantezini alırsam 2 eksi kök 3 bölü 2. Bakın ikiler sadeleşirse de 2 eksi kök 3 A seçeneği sorunuzun cevabıdır. Tamam. Biraz uzun ama değiyor çünkü sınavda soruyorlar. İşte bu soru aslında tam sınav sorusu. Neden? Çünkü hem sana kuralı uygulattı hem de akabinde ne yaptın? Eşlenik özelliğini uyguladın. Tam kare açılımı yaptın. Bla bla bla. Yani birçok şey yaptırıyor sana. Evet, 17'ye geldik. Şimdi arkadaşlar 17, 18, 19, 20 sıralama soruları. Sıralama olayında ne yapıyoruz? Ya sayıların hepsini kökün içine atıyorsunuz ya da hepsini dışına atıyorsunuz. Hepsini dışına atamayacağınıza göre içine atalım. Öyle değil mi? O zaman şu nasıl giriyor bak. Şimdi bu 2 çarpı bu 5 içeriye kaç olarak giriyor? 25. Çünkü 25 dışarıya 5 olarak çıktı. 50. Şu aynı şekilde 5 çarpı 4 içeriye kaç olarak girdi? 16 değil mi? 5 çarpı 16 80. Şu da aynı şekilde arkadaşlar 6 çarpı 3 de içeriye 9 olarak giriyor. 6 kere 9 54. Öyle değil mi? Bu durumda arkadaşlarım A küçüktür, C küçüktür B sıralamamız gelmiş olur. Bursa seçeneği cevap. İlk soru kolay. Cepte. İkinci soru, kök dereceleri farklı ise genişletme yapıyoruz demiştik değil mi? Ta baştan anlatmıştım bunu. İkinci ya da üçüncü soruydu. Şimdi x eşittir kök içerisinde. Bak. Bak 4'ün 6'nın 3'ün ortak katı 12'dir değil mi? En küçük ortak katı. O zaman bunu 3 ile çarpmalıyım. Yani burası 12 oldu. Bunun da küpünü aldım. 5'in küpünü attı. 125. Geldim y'ye. Bunu 2 ile çarptım. Bunun karesini aldım. 6 kere 2 12 oldu. 11'in karesini oldu. 121. Z ise arkadaşlar 12 oldu. 4 ile çarptınız. 3'ün 4. kuvvetini aldınız. 81. Doğru mu? Bitti o zaman. Z küçüktür. Y küçüktür. X de bunun sıralaması gelmiş oldu. Tamam mıyız arkadaşlar? Evet.
Geçtim 19'a. Daha zor bir soru. Şimdi x eşittir, y eşittir, z eşittir. Şöyle yazalım. Bakın önce payda eşitleyelim. Yani şunu 2, 3'ü, 4'ü paydalarını eşitlersen bunu 6 ile genişletirsin. Bunu 4 ile genişletirsin. Bunu da 3 ile. Doğru mu? Yani ne oldu burası? Bak 6 kök 2 bölü 12. 4 kök 5 bölü 12. Şu da 3 kök 6 bölü 12. Şimdi hepsinin paydasında 12 olduğu için görmemezlikten gelebilirsin. Yani artık x senin için kök, y senin için kök, z senin için köke dönüştü. Şimdi 6 içeriye kaç olarak giriyordu? 36. 2 kere 36 72. 4 içeriye kaç olarak giriyordu? 16. 5 kere 16 80. Doğru mu? 3 de içeriye 9 olarak giriyordu. 6 kere 9 54. Bunu da hallettik. Ne oldu arkadaşlar? Bak z küçüktür, x küçüktür, y oldu. Bu da cepte. Tamam mıyız? Şimdi geldik en prestijli soruya. Nerede geldi şu ana kadar? KPSS'de geldi, DGS'de geldi bu soru kalıbı. Arkadaşlar bakın. Şimdi x sayısı kök 3 kök 63. 63 9 kere 7'dir. Yani bu kök 3 artı 3 kök 7'dir. Doğru mu? 9 kere 7, 9 dışarı 3 olarak çıktı. Şu kök 7 artı 27 9 kere 3'tür. Yani 3 kök 3 oldu. 12 2 kök 3'tür. 4 kere 3'ten. 28 4 kere 7'den 2 kök 7'dir. Peki bunu böyle yazdın da hocam ne kazandın? Bak şimdi neler kazandık. Arkadaşlar x'i ben kök 3 artı bak kök 7 artı kök 7 artı kök 7 olarak yazabilirim. Doğru mu? Y'yi arkadaşlar kök 7 artı kök 3 artı kök 3 artı kök 3 olarak yazabilirim. Z'yi de arkadaşlar kök 3 artı kök 3, bak 2'de kök 7 var. Kök 7 artı kök 7 diye yazdım. Şimdi azdan az gider, çoktan çok gider mantığıyla diyorum ki hepsinden bir kök 3 götüreyim. Hepsinden bir kök 3'ü atabilirim, doğru mu? Yani hepsi 3 lira harcadı. Hepsi 7 lira harcasın. Güzel. Ne kaldı buradan? Bak kök 7 artı kök 7 kaldı, doğru mu? Buradan ne kaldı? Kök 3 artı kök 3. Buradan ne kaldı? Kök 3 artı kök 7. İşte arkadaşlar olayı çözdük. Tamam mı? Şimdi burada y en küçüğüdür. Çünkü onun ikisi de kök 3. Sonra z gelir. Bir tane kök 3'ü bir tane kök 7'si var. Yani y'nin 3 3 6 lirası var. Z'nin 10 lirası var. X'in ise arkadaşlar 7 7 14 lirası var. Y küçük, Z küçük, X neredesin? Denizli seçeneğindesin. Kıymetli arkadaşlar, köklü sayıların da sonuna geldik. Umarım verimli bir ders oldu. Ben öyle düşünüyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.